Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Teamlink videolu konferans programını anlatacağız. Baştan indireceğiz, programı kuracağız ve size kullanım detaylarını anlatacağız. Şu anda uzaktan eğitim süresince bazı eğitmen arkadaşlarımız, eğitici arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimiz biraz zorlanıyorlar. İki versiyon halinde çekeceğiz. İlk versiyonumuz bilgisayardan kullanım hakkında olacak. Daha sonra da mobilden kullanımdan bahsedeceğiz çocuklar. Hemen Google'a giriyoruz. Google'ı açıyoruz. Google'a Teamlink yazıyoruz. Teamlink tamamıyla ücretsiz bir program. Herhangi bir ücreti falan yok. Reklam falan da yok. Hemen karşımıza çıkan ilk siteye giriyoruz Teamlink'in. Hemen açılıyor. Evet, web sitemiz açıldı. İngilizce ama kullanım Türkçe. Başka dillerde de çıkabiliyor. Kullanırken Türkçe herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Hemen Free Download deyip seçiyoruz. İşte Windows, Mac, Android ya da iOS olarak. Biz şu anda Windows indireceğiz. Yalnız şunu hatırlatmak istiyorum. Windows'ta kullanacaklar 64 bit işletim sistemi, yani x64 işletim sistemine sahip olmalılar. 32 bit işletim sistemlerinde maalesef çalışmıyor. 40 küsür megabaytlık bir boyutu var. Çok büyük değil. Çok kısa sürede inecektir. Google Play'de ve iOS'ta da uygulamasını bulabiliyorsunuz. Yalnız bilgisayardan kullanmanın şöyle bir avantajı var. Ekranınızı konferansa katılan diğer insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Yani mesela bir PDF kitap açacaksınız diyelim. O kitabı ekranınızdan diğer kullanıcılara gösterebiliyorsunuz. Yalnız bunu sadece dediğim gibi bilgisayar üzerinden Teamlink'e bağlandığınız zaman yapabiliyorsunuz. Uygulamalarda maalesef böyle bir ekran yok. Büyük ihtimalle de bilgisayar üzerinden bağlanacaksınızdır diye düşünüyorum. Ama normal uygulama üzerinden girdiğinizde de sorunsuz bir şekilde konuşma yapabiliyorsunuz. Zoom programında şu anda bir takım sorunlar olduğunu duyduk ve gördük. Sorun yaşamamak için bu programı kullanmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Gayet hızlı, stabil, kontrolü kolay, velileri ya da diğer kişileri aktarmak çok basit, bir link ile başarabiliyorsunuz. Evet, programımız indi. Yükle seçeneğine bastık şu anda. Yükleniyor. Çok uzun sürmeyecek yüklenmesi.
Evet, Teamlink'imiz yüklendi. Şimdi Teamlink'i açıyoruz. Teamlink'i açıyoruz. Kaydolmamız gerekiyor. Ben daha önce kaydolmuştum. Kaydolduğum için benim şu anda direkt şeye geldi. Ama şu anda çıkıyorum. Tekrar kaydolacağım. Evet. Mail adresiyle kaydolmanız gerekiyor. Her seferinde size tek kullanımlık bir şifre veriyor. Tek kullanımlık şifre verdiği için her seferinde o şifreyle girebiliyorsunuz. Evet, öncelikli olarak Teamlink'imizi kaydetmiştik, açtık. Şimdi de size en baştan nasıl girileceğini göstereceğim. Evet, açılıyor şu anda. Evet, e-posta adresinizi yazıyorsunuz. E-posta adresinizi yazıyorsunuz ve kodu al diyorsunuz ve e-mail adresinize kod geliyor. Kodu ben şu anda geldi. Mail adresimden giriyorum. Mail adresime gelen kodu giriyorum. Cep telefonuma geldi kod. O kodu giriyorum. Her seferinde bu kodu girmeniz gerekiyor. Ama bir kere girdikten sonra tekrar bu şeyi sormuyor. Diyelim ki unuttunuz. Sadece mail adresinizi yazarak kod almanız mümkün. Katılımcıların böyle bir kod almasına falan gerek yok. Sizin paylaştığınız linkten ya da sizin onlarla paylaştığınız toplantı numarasından çok rahat bir şekilde girebiliyorlar ve herhangi bir sorun yaşanmıyor. Buna emin olabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, gerçekten kullanması çok kolay ve çok basit bir program. Bu anlamda size tavsiye ediyorum. Ben birkaç defa öğrencilerimle konuşma gerçekleştirdim. Evet, şimdi ana ekranımıza geldik. Biraz programdan bahsetmek istiyorum sizlere. Biraz program hakkında konuşalım. Nasıl kullanırız, nasıl ederiz, neler var, neler yok şeklinde. Ekran kayıtlarınızı kaydedebiliyorsunuz. Şu anda herhangi bir kayıt yok. Yani görüşme esnasında her şeyi kaydedebilme şansınız var. Şu anda bir kayıt yok gördüğünüz gibi. Aynı zamanda da yeni bir toplantı başlatabiliyorsunuz. Daha önce toplantı yaptıysanız bakın o kodla da girebilirsiniz. Yeniden link vermenize gerek yok. Sonradan link tekrar yapıştırmanıza gerek yok. Ya da yeni bir kullanıcı ya da yeni bir buluşma açabiliyorsunuz. Ona istediğiniz ismi verebiliyorsunuz.
Bu sefer yeni bir kod oluşuyor. Bu kodu çok kolay kopyala yapıştır yöntemiyle konferans ya da toplantıya katılacaklarla paylaşabiliyorsunuz. Parola isteğe bağlı olarak parola verebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet, başlat diyoruz ve başlıyor. Evet, açılıyor şu anda. Bekliyoruz. Şimdi gelecek ve size açıldıktan sonra, görüntü başladıktan sonra ne gibi ayarlar yapabiliriz? Ayarlarımızı nasıl yaparız? Bunu göstereceğim sizlere. Evet, açıldı ekranım. Burada bir takım semboller görüyoruz. İşte kameramı ben şu anda kapattım. Kamera açma, kapatma, görüşme sonlandırma, mikrofon açma, kapatma ya da tam ekranda gösterme gibi seçenekler mevcut ve tamamıyla Türkçe. Kullanımla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kameranızı buradan açıp kapıyorsunuz. Mikrofonunuzu buradan. Buradan ekranınızı paylaşıyorsunuz ve en önemli nokta belki de burası. Ekranınızı kullanıcılarla paylaşabiliyorsunuz. Evet, ekranı paylaşmak gerçekten size bir avantaj sağlıyor. Burada da videonun kaydını yapabiliyorsunuz. Dersin kaydını yapıp daha sonra öğrencilere gönderebiliyorsunuz. Buradan da görüşmeyi sonlandırabiliyorsunuz. Kişi davet etme buradan oluyor. Evet, bağlantıyı kopyala dediğimizde ya da üzerine tıklayıp kopyaladığımızda bu linki karşı tarafta WhatsApp'a ya da mesaj olarak gönderdiğinizde sadece uygulamayı diğer cep telefonu kullanıyorsa uygulamayı indirmesi yeterli. Bu koda tıkladığı anda görüşmeye katılacak. Herhangi bir yere numara kaydetme ya da üye olma gibi durumlar söz konusu değil. Buradan da sohbet yapabilirsiniz. Kişilere mesajlar yollayabilirsiniz. Ayarlar kısmından işte başlangıçta sessize al, başlangıçta kameraları kapat diyebilirsiniz. Çünkü aynı anda birden fazla kişi bağlandığında gerçekten şey olabiliyor, rahatsız edici sesler gelebiliyor. Buradan işte ben şu anda kimse yok ama diğer katılan herkesin buradan kameralarını ve mikrofonlarını çok rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Manuel bir şekilde konuşmasını, kimin konuşmasını istiyorsanız buradan tıklayıp onun konuşması için mikrofonunu ya da kamerasını açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan kendi ayarlarınızı yapıyorsunuz. Tüm katılanların listesi buradan görülebiliyor. 300 kişiye kadar canlı bağlantı yapılabiliyor.
Genel olarak pek çok şeyi burada size anlattık. Buradan da ekrandan bahsetmek istiyorum. Ekranınızı buradan paylaşabiliyorsunuz. Mevcut ekranınızı ya da herhangi bir uygulamadaki ekranınızı paylaşabiliyorsunuz. Bakın ben ekranımı şu anda açtım. Benim ekranımı şu anda kullanıcılar görebilir. Ya da herhangi bir uygulama var ise mesela Adobe Acrobat Reader varsa mesela sadece Acrobat Reader programını görebilirler. Buradan bağlantıyı kes dediğinizde de bağlantınız kesilebiliyor. Genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.